Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere evet, sütlü değil, yoğurtlu değil, gördüğünüz gibi ayranla hamurumuzu yoğurup ekmek yapacağız. Evet. Tuzumuzu atalım önceden. Yumurtamızı kırıyoruz. Evet, sarısını üzeri için ayırdık sarısını. Sadece beyazını unumuzun içine koyduk ve yoğurmaya başlayacağız. Biraz instant maya koyduk. Yeteri kadar. Bir tatlı kaşığı kadar instant maya koyduk. Pürüzsüz bir hamur elde ettik. Kıvamını size gösteriyoruz gördüğünüz gibi. Bu kıvamda olacak. Ağzını kapatıp mayalanmaya alıyoruz. Sabahleyin kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, şu anda saatler gece yarısını gösteriyor. Saatimiz 3'e geliyor. Sabahleyin kalkıp kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, sabah oldu. İşlemimiz başladı. Yağlı kağıdımızı tepsiye göre kesiyoruz. Hamurumuzun üzerini açtık. Kabardığını gördünüz. Nasıl kabardığını. Kaşığımızı suyla ıslatıp bu şekilde yayıyoruz.
Bir yemek kaşığı zeytinyağı, bir yumurta sarısı ve bir kaşık yoğurt koyduk. Şimdi beraberinde karıştırıyoruz. Üzerine süreceğiz bunları. Bir yemek kaşığı kadar susam attık üzerine. Bir tatlı kaşığı çörek otu attık. Ve fırınımıza götüreceğiz şimdi. Evet, kuzine sobamıza koyduk. Ağzını kapattık. Ne kadar sürede pişecek bilmiyorum ama sobamız daha yeni yandığı için, yüksek ısı verdiği için çabuk pişeceğini düşünüyorum. Evet, altını kıstık sobanın. Kısık ateşte pişirmeye çalışacağız. Yavaş yavaş pişerse daha güzel oluyor arkadaşlar. Evet, yavaş yavaş kabarmaya başladı. 5-10 dakika geçti şimdiden. Evet, ekmeğimiz hazır arkadaşlar. Görüyorsunuz. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi bunun yanına sucuklu yumurta yapacağım. Devam etmek isteyenler bu kısmı izleyebilirler. Sunumumuzu, ekmeğimizi sucuklu yumurtayla yapacağım. Evet, bu arada kahvaltılarımızı hazırladık. Şimdi yumurtayı pişireceğiz. Ev yapımı sucuk mükemmel oluyor. Bozulmasın diye buzluğa attık. Lazım oldukça çıkartıp çıkartıp yeteri kadar alıp yiyoruz. Evet, az bir şey zeytinyağı döküyoruz.
Evet, altını kıstık. Biraz da pul biber dökelim. Tuzumuzu atmıştık zaten. Altını kapatalım. Ben öyle az pişmiş yumurtayı sevmiyorum arkadaşlar. Gezen tavuğun yumurtası olacak, organik olacak. Sucuğumuz da organik zaten. Şimdi yaptığımız ekmeğin tadına sucuklu yumurtayla bakacağız. Evet. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Bunu pişirdiğimizde sobanın üzerine koyduk. Biraz da alt kısmı pişsin diye. Kuzine sobamızın içine her tarafını güzel pişiriyor ama alt kısmını pişirmediği için sobamızın üzerinde pişirdik. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Sucuklu yumurtamızı koyduk ortaya. Görüyorsunuz, alt kısmını gösterelim şöyle. Alt kısmı da mükemmel pişmiş gördüğünüz gibi. Ve gördüğünüz gibi yumuşacık. Mükemmel bir tarif yapmak isteyenler için. Süt yok, yoğurt yok. Sadece ayranla yaptık. Mükemmel oldu arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Başka bir tarifte, başka bir programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğen butonunu da ihmal etmeyelim arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.